Sağlık, sıhhat, mutluluk. Benim için bu şimdilik yani.
Para, mutluluk, huzur. <laughs> Ya o her zaman. Dolar olur, sterlin olur, riyal olur. <laughs> Tabii. Abu Dhabi paraları falan hepsini açacağız. Arap Emirlikleri olur yani. Arkadaşlarımla gezeyim, ailem sağlıklı olsun yeter bence.
Ülkede huzur, güvenlik ve ferah istiyoruz. Ama ülkemiz çok güzel bir ülke. Biz bu ülkeden hiçbir yere gidecek halimiz yok. Ülkemizin geleceğini ve bugünü iyi düşünerek, hesap yaparak ona göre hareket etmek lazım. İyi, iyi düşünüyorum ülke için. Allah en güzelini yapsın diyorum.
2023'te beklentim iş yerinde iyi olmam. Yani şu an meslek öğreniyorum. Onu iyi başarmam, sağlık, huzur. Artık koronanın bitmesi, kuralların kalkması. Evet.
Genel olarak beklentimiz şu piyasanın, şu ekonomik ortamın bir kere bir düzelmesi. Bizim için çok önemli. İnsanlar için hayati önem taşıyor çünkü insanlar gerçekten zorlanmaya başladı artık. Küresel bazı sıkıntılar var biliyoruz ama ülkemiz bunlardan çok çok fazla etkileniyor. Biraz bizim paramızın özellikle dolar karşısındaki, diğer döviz birimleri karşısındaki değersizliği de bunu tetikliyor. Bunların düzelmesini istiyoruz. Genel olarak bir düzelme istiyoruz ki herkes mutlu olsun. İnsanımız mutlu olsun. Başka bir derdimiz yok.
Yani geçtiğimiz yıldan bir şey görmedik. Buradan pek bir şey beklemiyoruz.
Benim bir beklentim yok ya 2023'ten.
Neden?
Ne bileyim ben, hiçbir beklentim yok. Geçmiş geleceğin aynası olduğu için o yüzden hiçbir beklentim yok. Umutsuzum. İşte önemli olan çocuklar için bir beklentim olmadığı için. İki çocuk boşta geziyor. O yüzden hiçbir beklentim yok.
Yaşamıyor muyuz?
Yarı yaşıyor, yarı ölü gibi desen daha doğru.
<laughs> Neden, yok mu bir hayat planınız, beklentileriniz?
Vallahi hayat planımız vardı ama planımızı bozdu bir tanesi. Yani şurada 45 bin lira dolandırıldık 5 dakikada. Onun için şu an birini <laughs> bekliyorum. Hiç modumda da değilim yani.
2023 yılından yani beklentim sağlık, huzur, başarı.
Yeni yıldan çok beklentimiz var ama hiçbiri olmayacak galiba.
Neden?
Çünkü ekonomi sıfır. Adalet, hukuk yok.
Daha ne diyeyim yani memlekette şey yok. Güvenlik yok. Ne diyeyim yani bunların hiçbiri olmadıktan sonra yeni yıldan istediğini bekle. Hiçbir şey olmaz.
Yeni yıldan beklentim ne olsun? Hayırlı olsun herkese, bol kazanç, bereketli olsun, sağlıklı olsun.
Ben sadece adalet istiyorum, başka bir şey değil.
Adalet.
Tabii bir de kadın cinayetleri görüyorsunuz. Bugün istiyor adam bir daha işlemiş, bir daha işlemiş. Bir daha koy veriyorsun. Neye yarar bu? Mühim olan da adalet.
Biz yaşlandık. Biz yaşlandık. Bizim daha pek fazla beklentimiz yok da çoluk çocuk ne yapacak, torunlarımız ne yapacak onu düşünüyorum. Vallahi. İnşallah iyi olur. Onlara şey yapar. Bizim için fark etmez.
Refah payının artmasını, insanlar üzerinde refah payının artmasını bekliyorum.
Bekliyorum derken yani tabii ki bir koronadan çıktık, pandemiden çıktık. Onun da tamamen bitmesini isterim tabii ki. Çocuklarımız için daha iyi bir gelecek isterim. Ekonominin düzelmesini isterim dünya genelinde, savaşların bitmesini isterim. Herkesin istediği şeyler isterim yani öyle kendi adıma da tabii çocuklarım için, ailem için güzel şeyler isterim. Bu kadar yani, başka da çok büyük bir şey değil yani. Herkesin ortak istediklerini ben de kendi adıma isterim yani.
Beklentileriniz neler?
Sağlık, mutluluk, başarı.
Evet.
O kadar yani.
Ne bekleyeceğiz ki?
Bilmem. Ne bekliyorsunuz?
Mutluluk bekliyoruz. Başka bir şey yok. Daha ne olacak? Yapacak bir şey yok.
Daha adaletli bir Türkiye. O şekilde.
Adalet olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, biraz öyle düşünüyorum.
Neden?
Bilmem yani gözüküyor. Gereksiz kişilere gereksiz cezalar verilirken daha ağır cezalar hak edenlere daha şey cezalar veriliyor. O şekilde.
Beklentileriniz.
Yeni yıldan beklentimiz ne olacak ya? Üzüldüm. 3900'den maaşımı adam 4 milyar 875 lira yapmış. 25 sene çalıştım. Biraz moralim bozuldu şimdi. Tam bozuldu yani. Bir adam 25 sene çalışmış, adam 1250 lira kirası var. Yani o para bana bakar mı? %25. Sen asgari ücreti 8,5 yap. Benim ailemi 3900'den 7 seneden beri ya ben o kadar para alacağım. Ama onun zaten yarısı şeye gidiyor. 1250 lira kirası var. Geriye kalan para bizi bakar mı? Bu şehirde geçinmek kolay mı öyle ki yani? Elektrik, su, doğalgaz vesaire. Kadın. Bak bir çorba şurada Aktaşlar'da bir çorba 32 lira olmuş. Bir lahmacun 37 lira. Nasıl geçineceğiz? Ben biraz daha yüksek. Ya da 6 mali yapmadım, 5,5 yaptım. Yani verdiği rakam 6-700 lira şey. 2023'ten bana hiç iyi gelmedi be. Ne yapacağım ben şimdi payla baba? Oturacağım. Ağalar şey yiyecekler. Ballı kaymak yesinler. Biz de o zaman pancar yiyelim. Zaten pancar yiye pancar yiye bu yaşımıza geldik. 61 yaşındayız. O zaman yapacak bir şey yok. Ben işleyemiyorum şu anda. Bir hesap kitap yapacağım. Bundan sonra konuşacağım. Yani kendim de yarın bu meydanlara gelecekler burada artık koltukta oturanlar. Ben de o zaman diyorum kardeşim senin aylığın ne kadar? 50-60 milyar. Ben okudum diyor bana. Biz dedim, ben bunu söyledim onlara. Biz dedim Boztepe'de çobanlık mı yaptık? Biz de okuduk ama bu seviyeye gelemedik ama ya burada şimdi adama yani bu Maaşı az verdim yani ben işin üzüntüye soktu bu iş. Ya bunun doğalgazı, elektriği, suyu, muyu vesaire. Ben şu anda ne yedim? Bir çorba içtim. Bir daha şey yedim, orada tost yaptırdım. Ondan sonra şimdi evime gidiyorum. Doğru.
Teşekkür ediyoruz.
2023'te beklentim hiç olmadı. Üzüldüm 2023'te.
Evet.
Doğru konuşalım.